Evet dostlar, herkese merhabalar. Bugün Kemeraltı Çarşısı'nda Ali Paşa dönersine geldim. Odun ateşinde harika yaprak döneri var arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, güzel böyle İskender yiyeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sade dana eti değil mi?
Hı?
Kuzu var mı içinde? Yok, sade dana mı?
Sade dana.
Sadece dana. Odun ateşinde. Bunun lezzeti çok lezzetli olur bu ya. Oh. Ağlayan döner mi?
Süt danadır.
Şuraya ağlayan döner. Bakın arkadaşlar. Of of of. Böyle gramajlı.
Gramaj seksen lira.
seksen gram mı? Yarım fiyatı ne kadar olmuştu?
Yarım şu anda yüz on lira oldu.
İskender.
iki yüz on lira oldu.
Tamamdır.
Bugün oldu yani.
Bugün zam geldi.
Bugün mecburen yani.
Ete de zam geldi.
Bir haftada doksan lira etti oyun.
Değil mi? Evet. Mecburen siz de yansıtmak zorunda kaldınız.
Salona servis açılacak baba, bir pilav üstü bir sade yazdım ablalara. İkisi de azar tereyağlı. Ben bakkallar odasına gidiyorum. Hemen hemen müdürüm. Bir buçuk yetmiş beş lira. Baba müdürüme bir tane daha geçen yapmıştık ya. Bizim sandviç ekmeklerinin yarısına soğan, domates, içi normal elli gram.
Son dokunuş tereyağı.
Evet abi.
Usta bir tane tek dürüm var.
Evet.